Haritamızda on iki ev olduğunu biliyorsunuz. on iki evimizin çizgisinin hangi niteliklerle başladığı bizim için önemli. Malumunuz üç tane niteliğimiz var. Değişken nitelik, öncü nitelik ve sabit nitelik. Evlere bakacaksınız. Değişken nitelik hangi evlerse o evlerde koşullarınızın stabil olmayacağını, sürekli değişkenlik göstereceğini, orada sürekli bir gündemin olabileceğini, oranın biraz daha hareketli olabileceğini hesaba katmak gerekiyor. Aynı şekilde sabit nitelikte başlayan evleriniz hangisi ise orada biraz daha köklenebilmek, orada biraz daha sürdürülebilir konumlar oluşturabilmek, belki orada biraz daha taviz veremediğimiz, esneyemediğimiz, daha güvenli alan oluşturmak istediğimiz konuları vurguluyor olabilir. Aynı şekilde öncü evlerimiz de bizim için kıymetlidir. Öncü evlerimiz hangisi ise o evin konu başlıkları içerisinde biraz daha inisiyatif almamız, biraz daha sorumluluk almamız, kendimizi öne çıkarmamız, yine hareket halinde olmamız, oranın enerjisini canlı tutmamız gerekiyordur. Öncü burçlar, e, sabit burçlar ve değişken burçları yine tablo içerisinde ben konuşurken ekranlara yansımış olacak. Buradan bakarak da her evin konuları hakkında nasıl tavırlar ve tutumlar sergilemeniz gerektiğini veya hayatınızda neleri sürdürüp nelerin sürekli değiştiğiyle ilgili, değişebileceğiyle ilgili bilgi sahibi olabileceksiniz.